Şimdi dünü iade ederken yirmi sekiz Şubat sürecinde konuşmadan olmaz. Çünkü gerçekten Türkiye için çok önemli bir virajdı. Sayın rahmetli Necm- Necmettin Erbakan darbeler gördü, siyasi ayarlar denilebilecek tavırlarla karşılaştı.
Tabii.
Siz de o zamanlar genç, yani olanları anlayabilecek yaşlardaydınız.
E tabii öyleydi.
Evde neler yaşandı o dönem? Yani biz biliyoruz dışarıda neler yaşandı, siyasi gerginlikler, bir takım ayarlar, havada ikmal kelimeleri bolca konuşuldu ve o dönem siyasilere ciddi bir haksızlık edildiğini düşünüyorum. Evde neler konuşuldu yirmi sekiz Şubat döneminde? Neler hatırlıyorsunuz o döneme dair?
Tabii Allah rahmet eylesin, rahmetli babam çok metanetli ve profesyonel bir insandı. Güçlü bir inancı, tevekkülü vardı ve tecrübesi vardı. Yani yetmiş birde işte muhtıra, daha önce Milli Nizam Partisi'nin, Milli Selamet Partisi'nin kapatılması, bununla beraber on iki Eylül darbesi, bunları yaşamış, aktif siyasetin içinde olan birisi olarak yaşamış.
Hı hı.
Ve tabii bu olayları yaşayan büyük tecrübe sahibi bir insan olarak inancıyla, metanetiyle aslında herkese örnek oldu. Zaten biliyorsunuz herkesi itidale davet etti. Bu tarihin akışı içerisinde bir noktadır, bir önemi yoktur. Bunun sonucu Refah Partisi'nin, Milli Görüş'ün davasının, inancının çok daha güçlü bir şekilde iktidara gelmesi olacaktır. Yese düşmeyin, ümitsizliğe kapılmayın diyerek o noktada özellikle gençler arasında, teşkilatlar arasında, halkta da öyle büyük bir infial vardı. Yani siyaset bize yaptırmıyorlar, e, hukuksuz, kanunsuz bir şekilde önümüzü kesiyorlar. E, öyleyse biz de sokağa çıkalım, e, sesimizi sokakta duyuralım. Allah vermesin bir şiddet eylemine kadar gidebilecek durumlar söz konusuydu. Bu noktada rahmetli babam biliyorsunuz itidale çağırdı. Aslında kendisini feda ederek, büyük bir fedakarlık yaparak milletin, hiç kimsenin burnu kanamasın diye bir tavır içerisinde oldu. Tabii rahmetli annem e, hanım olmasının da verdiği bir e, özellik belki de daha duygusal e, yaklaştı. Çok üzüldü, ağladı. Çünkü Refah Partisi'ne kendisi de çok büyük emek vermiş. dört buçuk milyon üyesi olan bir parti. Ee, uzun bir süre çok ciddi başarılar göstermiş. Belediyelerde hizmetler yapmış. Halkın e, dörtte birinin neredeyse oyunu almış. Ve ortaya konulan gerekçeler de tamamen soyut. Sonrasında zaten bunların e, nasıl bir plan dahilinde yapıldığı da ortaya çıktı. E, dış güçlerin de bunda parmağı olduğu da ortaya çıktı. Rahmetli Erbakan hocamız da bunu televizyonlarda anlattı. Böyle haksızlıkla e, böyle bir partinin e, hayırlı bir işin engellenmesi, kapatılması, kendisinin de bir evladı gibi hanım teşkilatlarında, illerde, Anadolu'da yaptığı çalışmalar, fedakarlıkları, pek çok kendisi gibi hanımların teşkilatlardaki fedakarlıklarını çok iyi bildiği için E, duygusal bir dönem yaşadı, üzüldü. Ama dediğim gibi rahmetli e, Erbakan Hoca tabii daha metanetli, daha profesyonel yaklaştı. E, Allah gani gani rahmet etsin. Cenab-ı Allah bir daha böyle günler yaşatmasın. Tabii kendisinin de her zaman sonradan açıkladığı gibi dış güçlerin ciddi bir şekilde parmağı var. Bu Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nda yapılan toplantı, Amerikan Başkanı'nın Ulusal Güvenlik Danışmanlığı'nda katıldığı, o toplantıdaki kararlar bizim elimize geçti diye canlı yayınlarda rahmetli Erbakan Hoca anlattı.
Evet.
O kararlarla Milli Güvenlik Kurulu'nda bizim önümüze imzala diye konulan maddeleri karşılaştırdığımızda aynı olduğunu gördük. Bu iş tamamen dışarıda planlanmış bir iştir diye anlattı. Niye dışarıda planlanıyor? Bir defa tabii denk bütçenin yapılması, Türkiye'nin borçlanmaması ve borç faizi, dış güçlere haraç ödememesi manasını taşıyor. Amerikan askerlerinin çekiç gücün kovulması Amerika'nın özellikle istemediği bir şey. O dönemde yapıldı. Yine İran ve Irak ambargolarını Türkiye deldi. Amerika'nın uyarılarına rağmen İran'la çok büyük bir doğalgaz anlaşması imzalandı. Irak'la da Kerkük Yumurtalık petrol boru hattı yeniden açıldı. Bunlar ve tabii D sekizin kurulması. Yani D sekiz asıl hedefte D altmış olarak adlandırılan İslam Birliği'ydi. Yani elli yedi Müslüman ülkenin Türkiye'nin öncülüğünde güçlerini birleştirmesi, bir araya gelmesi.
Evet. Hatta bir para basılması, ortak bir para biriminin olması.
Bugün tabii ortak bir para birimi olup Amerikan dolarının tahakkümünden, sömürüsünden kurtulmak için böyle bir hedef.
Hı hı.
İslam ülkeleri barış gücü, İslam ülkeleri Birleşmiş Milletleri. Yani bunların bugün Gazze'de yaşanan olayları gördüğümüz zaman ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Ne Birleşmiş Milletler, ne İslam İşbirliği Teşkilatı maalesef konuşmaktan başka bir şey yapamıyor. Ve göz göre göre bu katliam, bu soykırım yapılıyor. Bunları o günden görüp adım attı. Bu adımlarına karşılık yapıldı. Yoksa e, irtica hortladı. Efendim e, şeyde Başbakanlık konutunda e, sarıklı cübbeli insanlar geldi iftar etti. Ben hep diyorum ki yani bunlar için Amerika böyle bir şeye kalkışacak olsa en şiddetli yirmi sekiz Şubat'ı Suudi Arabistan'da yapması lazım. Suudi Arabistan'da başı açık sokağa bile çıkamıyorsunuz. E, niye orada olmuyor? Demek ki mesele paylaşımda ve yönetimde Amerika'nın dış güçlerin oyunlarını bozacak adımları atmak. D sekiz, çekiç gücün kovulması, denk bütçenin yapılması, İran-Irak ambargolarının delinmesi, Türkiye'nin yeniden büyük Türkiye haline gelip bir güç haline gelmesi, İslam Birliği'ni kurması, bunlar Amerika'nın çıkarlarına ters olduğu için bu oyunu sahneye koydular. Kılıf olarak da irtica, efendim işte şeriat gibi şeylerle insanları da maalesef etkilediler.
Evet.
İnşallah bundan sonraki oyunlarında uyanık olmak nasip olur ve inşallah bu oyunlara millet olarak, ülke olarak fırsat vermeyiz.
Rahmetli annem üzüldü, ağladı dediniz. Ee, evde bir gerilim vardı herhalde, değil mi? Yani uykusuz geceler, tahmin ediyorum gelenler gidenler nasıl davranacağız? Siz o zaman bir delikanlı olarak neler düşünüyordunuz?
Yani üzücü bir durum tabii. Çünkü haksızlık insanı üzen bir şey. Ama tabii aslında rahmetli annem de on iki Eylül dönemini yaşayan birisi olarak o zaman rahmetli Erbakan Hoca idamla yargılandı.
Evet.
E, idam olmasa da işte otuz altı yıl veya kırk yıl hapse girip belki de hapiste e, hayatı son bulacaktı. E, dolayısıyla tabii on iki Eylül'deki travma çok daha ağır, çok daha şiddetli. O zaman biz daha küçüktük tabii, ablalarım ve ben. Ee, annem daha da gençti, rahmetli annem. Ee, o zaman tabii çok daha da fazla sarsılmış. Ama burada da tabii ki yani bir partinin haksız yere kapatılması, herkes dişinden tırnağından arttırarak, tatilinden, çocuğundan, ailesinden, hafta sonundan fedakarlık ederek, e, hatta rahmetli Erbakan Hoca hayatını e, adayarak bu noktaya bu partiyi getirmiş. E, milletin teveccühü kazanılmış. Neredeyse dediğim gibi dörtte biri, belediye seçimlerinde Türkiye'nin üçte biri oy vermiş. Dört buçuk milyon üyesi var. Ve soyut bir şekilde laiklik karşıtı eylemlerin odağı oldunuz diye ortada somut bir delil yok. Herhangi bir e, suç yok, şiddet yok. Ama bu haksızlığın yapılması tabii e, üzdü. E, dediğim gibi hanım olmasının da tabii etkisi biraz daha da fazla, daha duygusal yaklaştı. E, rahmetli babam tabii daha metanetli, daha e, profesyonel bir şekilde yaklaştı. Ve hiçbir şekilde e, mücadelesinden, azminden, kararlılığından bir e, ödün vermeden mücadelesine devam etti. Tabii rahmetli Erbakan Hoca'dan çok şey öğrendik. Bir defa ülkesi için, milleti için, davası için fedakarlık yapmak. on iki Eylül olsun, partilerin kapatılması olsun, sadece Refah Partisi de değil, Milli Nizam, Milli Selamet, Refah. Bununla beraber tabii kendisi yirmi sekiz Şubat'ta büyük bir fedakarlık yaptı. Dediğim gibi hadi halk sokağa çıksın, hadi e, siyaset bize yaptırmıyorlar, bu haklarımızı sokakta alalım e, veya şiddete başvuralım. Böyle bir şeye asla tevessül etmedi. Bir kişinin bile burnu kanamasın, İtidalle e, yaklaşalım ve yasalar içerisinde, hukuk içerisinde mücadelemize devam edelim dedi. Bu çok önemli bir e, olay.
Evet.
Bir de tabii cesareti de rahmetliden öğrendik. İşte Kıbrıs Barış Harekatı'nın Amerika'ya rağmen, İngiltere'ye rağmen yapılması. Ardından Amerika'nın ambargo uygulaması üzerine e, İncirlik üssünün kapatılması. Bununla beraber biraz evvel ifade ettim, çekiç gücün Türkiye'den kovulması, Amerika'nın İran ve Irak ambargolarının delinmesi. Yani bunlar doğrudan doğruya Amerika'ya karşı aslında atılan adımlar. İslam alemi için, ülkemiz için, milletimiz için atılan adımlar ama bedel ödetiyorlar insanlara. Bu bedelleri de bu adımları atan bir kimse olarak Erbakan hocamız fazlasıyla ödedi.
Evet.
Dolayısıyla ülke için, millet için, davası için fedakarlık, Elini taşın altına, hatta gövdesini taşın altına koyma ve aynı zamanda da tabii cesaret, dış güçlere karşı, Amerika'ya karşı, Siyonizme karşı ciddi bir cesaret. Bir de tabii azim, kararlılık ve son nefese kadar mücadele, vazgeçmemek. Bu da çok önemli bir ders rahmetlinin hayatından çıkartacağımız. Düşünün, dört tane partiniz kapatılmış, e, yetmiş beş yaşına gelmişsiniz ve beşincisini kurup gene yola devam ediyorsunuz. Bu gerçekten herkesin yapabileceği bir şey değil.
Nasıl bir azim değil mi?
Evet, yani şimdi bir dersi ben söylüyorum üniversitede veya başka bir yerde. İkinci dönem bir daha alsanız, o dersten kalıp geçemeyip bir daha alsanız, ikinci sefer bile insana ne kadar ağır gelir. Aynı kitap, aynı konular, aynı dersler. Bir daha tekrardan onları tekrar... E şimdi burada dört tane parti kapatılmış. Sıfırdan tekrar beşincisi kuruluyor ve bu beşincisini kurduğunuzda da dediğim gibi yetmiş beş yaşındasınız. Bu tabii herkesin yapabileceği bir şey değil.
Evet.
Allah gani gani rahmet etsin.
Evet.
Hayatından çıkarılacak çok dersler var.